Pekala, dikkat. Bugün benim için hamburger yapmanızı istiyorum.
Hamburger mi? Harika bir fikir. Sana güzel bir hamburger yapacağım ve şu kocaman boruya ihtiyacım olacak. Oraya marul ve her türlü sebzeyi koyacağım. Doğal olarak peynir ve tabii ki pirzola. Daha fazla sebze ve hepsini üzerine kapatacağım.
Anlamıyorum ne yapıyor?
İşte burada baksanıza kocaman bir hamburgerim oldu. Şimdi sadece sos eklemek kaldı. Bu inanılmaz derecede lezzetli olacak.
Aynen öyle, harika. Ben de kendi burgerimi yapacağım. Ev yapımı olacak. Sağlıklı, lezzetli bal kabağını kullanacağım. Görünüşe göre burada bal kabağı olmamalı. Ama bende çok harika bir yemek olacak. Tohumlara ihtiyacımız yok. O yüzden çıkaracağım ve atacağım. Ama lahanaya ihtiyacım olacak. Evet, birkaç yaprak koparalım. Evet, en önemlisi vitaminli olması. Şimdi havuca ihtiyacım var. Biberi alıyoruz ve birçok sebzeyi. Şimdi ben sebzeli köfte yapacağım. İşte böyle burada hazır. Şimdi üzerine salatalık, biber ve soğan. Harika oldu burgerim. Çok sağlıklı olacak. İşte burada hamburgerim hazır. Oh, bu korkunç resmen. Kurabiye. Tabii ya, tatlı bir hamburger yapabilirim. Sakızı alıyoruz. Ve köftenin yerine koyacağım. İşte böyle. Daha fazla jelibon ve marshmallow'a ihtiyacım var. Böyle kapatacağım kurabiyeyle. En lezzetli çilekli sosla kaplayacağım. Ve mükemmel hamburgerim hazır. Ay, aferin tatlım. Her şey hazır. Vay be. Bu ne böyle? Vay canına, çok ilginç. Bununla başlayacağım. Hmm, o çok lezzetli. Hoşuma gitti, harika. Ama bu... O birazcık berbat sanki. Ay, ne kadar tuhaf bir köfte. İğrenç, hoşuma gitmedi. Pekala, burada ne var? Tatlı bir şey sanki.
İyi görünüyor. Çok iştah açıcı. Hmm, çok iyi. Hoşuma gitti. Kesinlikle bu burger kazanıyor. Evet, ben kazandım. Aferin bana. Teşekkürler. Bu harika bir oyun. Çok eğlenceli. Monty the Sort oyununu Google Play'den ve App Store'dan tabletlerine ve telefonlarınıza indirin, oynayın ve eğlenin. Bu kez ne istiyorsun? Bu kez lezzetli pizza istiyorum.
Tabii ki onu hemen yapacağım. Meksika usulü pizzam olacak. Bu çok eğlenceli.
Ay, ben de dans etmek istiyorum.
Oh yahu. Neyse, dansları bir kenara bırakalım. Hadi yemeğe başlayalım. Biberi alıyorum. Çok ilginç bir pizza yapacağım. Yanardağ pizza olacak. Şaka yapıyorum. Meksikan şapkası olacak. Şimdi sos ekliyoruz bol bol. Şimdi biraz peynir. Evet, tabii ki peynirsiz pizza olmaz. Biraz daha mantar. Peki sucuksuz pizza olamaz değil mi? Ve tabii ki bu pizzadaki en önemli şey biraz tabasco sosu. Evet, bir damlacık ekliyoruz. İşte pizzam kızardı.
Evet, peki. Hmm, ne koku ama. Harika peynir sanırım. Onu rendeleyeceğim. Harika. Aa, bu nasıl ilginç bir sos? Evet, hoşuma gitti. Onu kullanacağım. Hepsini döküyoruz. Ve böyle dağıtıyoruz. Birazcık baharat ve hatta biraz da süsleyeceğiz. Fırına gönderebilirim. İşte burada havalı pizzam oldu. Çok iştah açıcı. Ay. Şimdi ben de yemek yapacağım. Karpuzu alacağım. Özel karpuzlu pizza yapacağım. Sonuçta karpuzda çok fazla vitamin var. Bu pizzanın temeli hazır. Şimdi bu özel bir makineyle onu keseceğim. Böylesi çok daha kolay yemek için. Şimdi bu dilimleri böyle üzerine koyacağım. Meyvelerle, muzla, kiviyle, çilekle, yaban mersiniyle süsleyeceğim. Pizzam hazır. Eminim ki sevecek çocuk. Vay canına, ne kadar lezzetli pizzalar bunlar. Sanırım bununla başlayacağım.
Hmm. Çok lezzetli. Hoşuma gitti. Ama sanırım devam etmeliyim. Şimdi bunu deneyeceğim. Vay canına. İnanılmaz bir şey. Süper. Ve son olarak bu meyveli pizzayı deneyeceğim. Hmm, çok ferahlatıcı bir karpuz ve bir sürü meyveler var. İnanılmaz resmen. Parmaklarını yersin. Büyük anne kazandı. Ay ne kadar da hoş oldu. Teşekkürler torunum. Bu kez ben böyle gökkuşağı istiyorum.
Oh, gökkuşağı istiyorum ne demek? Aslında neyse, zaten bir fikrim var. Özel boyaları alacağım. Hmm, çok lezzetli bu arada. Sadece farklı renklerde hamur yapacağım ve iyice karıştıracağım. En önemlisi hiçbir şeyi düşürmemek. Onu fırına gönderiyorum.
Hmm, Fanta çok lezzetliydi. Ama maalesef bitti. Ama sorun değil. Bende bir sürü gazoz var. Şimdi bunları kaselere döküyoruz ve her birine şeker ekliyoruz. Evet, bol bol. Bence bu kadar yeter. Şimdi ise iyice karıştırmalıyız. Aa, evet, gazoz ve şeker çok iyi gidiyor. Şimdi ise boş bir şişe alacağız. Ve her şeyi katman katman dökeceğiz. Baksanıza şu renklere, ne kadar güzel, rengarenk. Ama hepsi bu kadar değil. Şimdi ise böyle şişeyi keseceğim. Ve ondan kurtulacağım. İşte burada. Ben de böyle havalı jöle oldu bir şişe şeklinde. Ay. Özür dilerim. Hiç de iyi bir davranış değil bu. Neyse işe koyulalım. Renkli hamurum var. Onu açacağım ilk önce. İşte böyle. Farklı renklerde birkaç kekim olacak. Üst üste koyacağım ve böyle yuvarlayacağım. Sonrası özel bir kalıba koyacağım.
Farklı renklerde kekler elde ettim ve onlar hazır. Sadece kremayla kaplamalıyım.
Düzleştiriyoruz kremayı ve diğerinin üzerine koyuyoruz. Harika oldu. Şimdi ise kremayla süslüyoruz, düzleştiriyoruz ve süslemelere geçiyoruz. Ve benim pastamı parlak rengarenk lollipoplarla ve çikolatalarla süsleyeceğim. Üzerine rengarenk sakız ve bunu her şeyi lollipopla bitireceğiz. Evet, bebek rengarenk gökkuşağı istemişti ve onu alacak. Her şey hazır.
Ay, ne var sende, fena değil. Ama benim yemeğim daha iyi olacak. Ben de böyle renkli gökkuşağı rulo oldu. Ondan küçük rulolar yapacağım. Tatlı sandviç olacak. Krema ve çilekli olacak. Çok güzel değil mi? Eminim ki torunum çok sevecek.
Büyük anne çok komiksiniz ya. Ben de gerçekten şaheser var.
Vay be, ne kadar ilginç ve parlak her şey. Vay canına, bu şişe titriyor. Çok komik. Demek jöleden yapılmış. Deneyelim. Hmm, evet, çok lezzetli. Süper resmen. Peki neyle devam edeyim? Vay canına, bu ilginç rengarenk sandviçleri deneyeceğim. Çok havalı görünüyor. Ne kadar lezzetli bir çilek. Harika. Şimdi ise bu pastaya geçeceğim ve lollipopla başlayacağım. Hmm, bu çok lezzetli. Çikolata çok iyi. Bayıldım resmen bu şekerlere. Ah evet. Tamamdır. Şimdi sonunda pastayı deneyeceğim. Ne kadar güzel görünüyor. Yumuşacık, duramıyorum resmen. Pekala, bu pasta kazanıyor. Çok iyi.
Evet, bu benim. Ben kazandım. Gördünüz mü?
Pekala millet. En güzel ve lezzetli pastayı kim yapacak acaba?
Vay be, ne güzel pasta. Pekala, başlayalım. Bisküviyi alıp lezzetli bir krema ile sürelim ve kaplayalım. İşte böyle. Şimdi ise hepsini düzeltmem gerekiyor. Hmm, ne kadar keskin bir bıçak. İyi iş çıkarıyorum. Bıçağımla biraz daha çalışmam gerekiyor.
Ne yapıyor? Üzerimize doğru uçuyor, yeter.
Şimdi ise böyle keseceğim. Ve birlikte bunları saracağız. Hmm, işe yaradı. Ellerimizle çalıştık. Ve şimdi ise bu hamuru böyle açmalıyız.
İncecik olmalı. Biraz daha ince. İşte böyle. Tam gereken. Şimdi üzerinden bastırıyoruz. İşte böyle. Biraz boyayalım. İyi iş çıkarıyoruz. Ve işte son dokunuş. Pastamızı biftek şeklinde süslüyoruz. İşte böyle. Bak Maggie, ne kadar harika oldu. Sizde ne var? Hmm. Bu ne kadar lezzetli cipsler. Hmm, bir fikrim var. İşte biraz krema sıkalım kekin üzerine. Diğer bir katman, sonra biraz daha krema ve bir tane daha. Şimdi daha lezzetli olacak. Ha, nerede bu ip? Baksanıza Maggie, ne kadar havalı bir oyuncağım var. Yukarı aşağı. Yeter artık. Kafam döndü. Pekala. Şimdi bu ipliği kullanarak pastanın gerekli şeklini yapacağız. İşte böyle hazır. İnce bir katman yapmamız gerekiyor. Bunun için cips yardımcı olacak. Cipsin kutusuyla açıyoruz. İyice düzleştirdik ve üzerine kaplayacağız. İyice bastırıyoruz sıkıca. Şimdi ise gereksiz her şeyi keseceğiz. Harika. Sonra ise düzeltiyoruz. Ve şimdi cipslerin kağıdını yapıştırıyoruz. Lays. Ve üzerine biraz cips ekleyebilirim. Harika görünüyor. Maggie, nasıl olmuş?
Ew.
Hayır. Şimdi onları pastayı hazırlayacağını göstereceğim. Bisküviyi eziyoruz. Şimdi ise çatalla çalışalım. İşte böyle bastıralım. Biraz yoğunlaştırılmış süt ve her şeyi karıştırın. İyice karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Durmuyoruz. Ne ilginç bir topumuz var. Parçalara ayıralım onu. Ve küçük toplar oluşturalım. Hazır. İşte böyle olacak. Ve şimdi bu büyüyü alalım. Ops. Vay be, ne kadar ilginç bir top. Biraz oynayalım mı? Yakala Michael. Al bakalım Maggie. Vay canına, devam etmeliyiz. Bir şeye ihtiyacımız var. Ha, tadına bakalım. Leziz. Şimdi çubuklarla çalışalım. Pekala. Nerede topumuz? Üzerini böyle kaplıyoruz. Sıkıca bastırıyoruz biraz daha. Çubuklarımızı takalım. İşte böyle. Ne kadar güzel toplarımız var baksanıza.
Hazırız. En iyisini seçebilirsin. Hadi. Ne kadar güzel. Denemek için sabırsızlanıyorum. Çok ilginç. Ve çok lezzetli. Bayıldım. Pekala. Bu ne böyle? Hadi deneyelim çabucak. Bir dilim keselim. Vay be, işte böyle. Hadi deneyelim. Hmm, ne kadar lezzetli. Muhteşem resmen. Şimdi sıradaki. Vay be, bu cips. İşte bölüyoruz böyle. Ve deneyebilirim. Ne kadar güzel bir pasta. Tadı da eşsiz. Biraz da cips. Bu çok lezzetli. Görünüşe göre kazananı belirledim. Nathan, pastan en lezzetlisi. Pekala, yeni bir tura başlayalım. Kim daha iyi kurabiye yapabilir?
Tamamdır, bu kolay aslında. Biraz kurabiye alalım. Masanın üzerine düzgünce koyalım. Şimdi ise üzerine çıkaralım ve ikiye ayıralım. Kremasını çıkaralım. Biraz daha ve tadına bakalım. Hmm, bir kez daha. Hmm. Bir fikrim var. Tam yarısı için biraz süt dökeceğim. İşte böyle. Şimdi kurabiyeleri oraya koyacağım. Böyle parçalıyoruz. Her şeyi donduralım. İşte böyle. Tam isabet. Baksanıza ne kadar havalı dolgumuz oldu. Kurabiyelerin üzerine yayıyoruz. Buraya ve buraya ve sonra kapatıyoruz. Çubukları alalım, takalım. Gerçekten havalı oldu. Ha, korsana benziyorum değil mi çocuklar? Ha, nasıl oldu?
Fena değil. Ama şimdi benim sıram. Kurabiyeyi alalım. Ve şimdi portakal ve kivi reçeli. Çileğimiz de var. Biraz müzik atmosferi için. Önce portakal reçelini üzerine böyle süreceğiz. Sıradaki kivi reçeli ve çilek. Şimdi ise üzerine kurabiyeyle kapatıyoruz. Nathan, dondurmanı paylaşır mısın?
Tabii ki, al bakalım.
Teşekkürler. Baksanıza ne kadar havalı dolgumuz oldu. Bu çok iştah açıcı.
Yumurtaları ve unu iyice karıştırın. Pekala, şimdi biraz renkli çikolata. Şimdi buraya ve buraya. Tamamdır. İyice ateşe ihtiyacımız var. Tamamdır. Şimdi hamurumuzu açıyoruz. Ne kadar yumuşak. Hmm. Kürekle alıp fırına götürüyoruz. Hadi bakalım.
İçine koyalım. Zamanı not ediyoruz. Biraz daha bekliyoruz. Ve şimdi çıkarabiliriz. Dikkatli olun, çok sıcak. Nasıl parmağımda döndürebileceğimi gördünüz mü? Maggie yakala. Ne kadar hızlı uçup geldi.
Neden buna ihtiyacım var ki?
Teşekkürler Maggie. Biraz krema ekleyelim. İşte böyle lezzetli bonibonlar ve tabii ki jelibonlar. İyice kaplıyoruz, kurabiyeleri düzleştiriyoruz. Ve çok lezzetli kremayla kaplıyoruz. Baksanıza ne kadar güzel bir şey oldu. Biraz kurabiye koyacağız üzerine. Bakın mükemmel resmen. Afiyet olsun.
Peki ne kadar havalı şey yapmışsınız. Hangisiyle başlasam? Hadi bunu alalım. Hmm, ne kadar lezzetli. Hepsini yiyeceğim. Pekala. Ve burada da pastamız var. Çok havalı ve kocaman. Çok güzel aslında. Kurabiye deneyelim. Çok iyi. Ve pastanın kendisi de çok iyi. Bayıldım resmen. Şimdi sıradaki. Çok ilginç görünüyor. Dolguyu denemek istiyorum. Hmm. Nefis. Mükemmel kurabiye. Sanırım kimin kazandığını biliyorum. Evet Maggie, sen en iyisisin. Yaşasın, başardım. Yemek istiyorum, acıktım. Kim bana spagetti yapar?
Pekala, spagetti yapalım. Renkli jöle alalım ve hepsini bir tabağa koyacağız. Şimdi biraz ateşe ihtiyacımız var. Ah ne kadar güzel eriyor. İçeriye şırıngalara çekiyoruz. Spagettimizi bir tabağa koyuyoruz ve süslemeyi unutmayın tabii ki. İşte böyle yemek servisi, bu çok lezzetli.
Ben de rende kullanacağım. Pancarları doğrudan bir kaba rendeliyoruz. Biraz daha böyle. Şimdi birazcık lezzetli şey ekleyeceğim ve sonra spagettimizi alacağız. Onu tencereye koyacağız çünkü pişirmeliyiz. Hızlıca hazır oldu makarnamız. Şimdi pancarları ekledik ve iyice karıştırdık. Şimdi biraz yeşillik ve süsledik yemeğimizi. Hazır.
Şimdi benim sıram. Sade erişteyi alacağım. Evet tamam, bir fikrim var. Hey Michael, bana yardım eder misin? Ben tutacağım, sen de vur hadi. İşte böyle, teşekkürler. Bir tabağa koyuyoruz.
Biraz jöle ekleyeceğiz ve sıcak su ekliyoruz ve hazır. Ne kadar havalı bir koku. Tadına bakabilirsin. Hazırız. Hadi.
Vay canına. Bu ne böyle? Ay. Pekala, deneyelim. Hmm, tadı belki de görünüşünden daha iyi. Birazcık daha iyi. Tamamdır, sıradaki. İlginç görünüyor. Hadi deneyelim. Böyle alıyoruz çatala. Iy, bu ne böyle? Berbat bir şey, hiç sevmedim. Burada ne var?
Wow.
İştah açıcı görünüyor. Tadı nasıl? Ne kadar da uzunlar. Tadı da harika resmen. Evet, bu çok lezzetli. Bayıldım. Ve bunlar şimdiye kadar tattığım en iyi spagetti. Tebrikler Michael, kazandın.
Evet, yemeğim en iyisi.